Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldin.
Arkadaşlar annem bayağı kanalı kendi devraldığını zannediyor. Arkadaşlar şu an bayram. Tekrardan Kurban Bayramınız kutlu olsun. Bugün arkadaşlar bizi bir ada turu bekliyor. Çok yakın işte aile dostlarımız, Habib ailesi bizi bekliyor. Bakalım bir daha işte vlogumdan sonra onlar da <laughs> bekliyor mu yoksa beklemiyor mu onu görüyor olacağız. Bugün orada adada yapılabilecek bütün etkinlikleri gerçekleştiriyor olacağım. Muhtemelen Kabataş'tan zaten 1 saat 15 dakikada oraya varıyor olacağız. Vardığımız gibi tekrardan açıyor olacağız. Görüşmek üzere. Varınca açılış yapıyor musun? Sen şıklat şıklattığımızda, hayır.
Evet, dondurma yiyeceğim.
Şıklat şıklattığımızda Doretlerin yanında olalım. Şıklatarak kapat. 1, 2, 3. Adanın en önemli insanlarıyla şu an yani karşı karşıyasınız. Bu arada askerden dönen bir kardeşimiz var. Askere gidecek olanlara ne gibi bir tavsiyem var?
Merhabalar.
Gitmeyin mi?
Allah kolaylık versin. Yok gidin hemen bir an önce gidin.
Gitmeyin. Bir şey söyleyeceğim. Tayra Tayra. Zaten hepinize çok anlattım. Selam. Ama yani şu güzellik, şu gözlerini de görsünler, şu gözünü de çıkar. Aslında şart değil ama kendi keyfim bilir.
Hayra lens mi dermiş?
Abi lens mi falan. Abi şu güzellik lens mi?
İp var, ip var.
Ben göze demem. Yunus Dondurma buranın en meşhur dondurmacısı. Gül şeklinde yapıyor. Zaten oraya geçtiğimizde anlatırız. Buradaki Yunus Dondurmacı Yunus abi değil mi?
Gel ben. <laughs> Yunus abi.
Diğerleri Yunus olmayan Yunus.
Adı Yunus değil. Adını söylemek istiyor musun?
Adı ne? Adı ne Yunus Dondurmacı'nın?
Tahir'e biliyor musun? Bak.
Neymiş ismi?
26 yıldır adalıyım. 20 yaşlarımda Yunus abinin adının, yani Yunus dondurma, Yunus olmadığını öğrendim.
Behzat olduğunu öğrendim. Tamam.
Yani dondurmacı Yunus yazıyor ama adamın adı Yunus değilmiş. 20 yaşlarımda öğrendim.
Tamam. Tamam.
Bugün de Tahir'e sağ olsun adını Behzat olarak açıkladı.
Behzat olduğuna emin miyiz peki?
Evet.
Vay be. Şimdi ben bir şeye açıklık getirmek istiyorum. Şimdi isim en nihayetinde burası Yunus Dondurmacı diye geçiyor, tamam mı? Abi senin adın Behzat mı?
Benim ismim Behzat.
Biz şimdi gül şeklinde dondurmanın hazırlanışını görelim. Ondan sonra ben hangi şanslı veya şanssız kişi dondurma istiyorsa bir de ben hazırlayayım.
Evet. Tamam.
Deneyelim ona da işte gülü seven dikeni böyle pörsmüş, güle benzemeyen böyle bir dondurma.
Tamam, öyle yapalım.
Abi şunu bir tanıtalım hızlıca. Bizde normalde işte günlük ne tip dondurmaların oluyor?
Vişne, limon, şeftali, kavun, çikolata ve kaymak.
Vişne, limon. Tamam. Senin önerin genelde ne oluyor peki?
Ben meyveleri öneriyorum direkt.
Değil mi?
Çünkü benim
Çünkü doğal. Bir şey söyleyeyim. Kanalıma abone olmalarını söyler misiniz?
gül yapacağız.
Kanala abone olmalarını,
Kanala abone olmalarını, tamam.
Beğenmelerini, yorum yapmalarını hatırlatıyoruz abi.
Beğenmelerini, yorum yapmalarını Eyvallah.
Çok teşekkür ettim. Kolay gelsin. Rastgele.
İyi bayramlar.
Bir tat bakayım. Nasıl? Çok iyi değil mi?
O zaman ben şimdi bir iki tane deneyeyim ama çok da bozmayayım çünkü benimkisi de güle benzesin istiyorum yani yapacağız diye de benimkisi de gül ağacı olur abi.
Tamam. Tamam, sen başla, ben devam edeyim.
Şimdi çok teşekkür ederim.
Ne yapacağız?
Abi bence şey yapalım. Limon, bir de şeftali.
Tamam. Tamam, limonla başlayalım.
Şimdi bak aldım.
Evet, güzel koyuyoruz.
Şöyle koydum.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ha, Tayla ne diyorsun? Oluyor mu?
Oluyor.
Aldım.
Ya hayır.
Şöyle koydum.
Açılıyor.
Abi olmadı mı?
Evet, devam. Oldu oldu.
Oldu. Bunu da koydum abi.
Evet.
Tayla nasıl oluyor? <laughs> Çok kötü. Sus abi, toparlanır ya. Behzat abim halleder onu. Bunu da koyuyorum abi.
Onu da lütfen.
Şu an mesela böyle 4 top oldu. Şöyle koyayım abi.
Doğru.
Tadıyoruz. Abi gerçekten ellerine sağlık, kavun çok yakışmış.
Vallahi gül.
Afiyet olsun.
Abi kaç yıldır varsınız?
Ben 99'da başladım buraya. 21 yıl oluyor.
20 yıl maşallah ya.
Tabii babam var. Abi.
Neredeyse bizim yaşlar kadar. <laughs> Peki bir şey diyeceğim. En eski hangisi?
En eski babamın dayısı var. Onunla başlamışız zaten.
Kaç yıl oldu?
1960'larda falan başlamış. 55'lerde.
Maşallah. O zaman artık kahvecide görüşmek üzere. Biliyorsunuz ki kahve benim ince ve kırmızı çizgim. Merhabalar, nasılsınız? Hoş bulduk. O zaman arkadaşlar kahvelerimizi bekleyelim. Bir fotoğrafımız var. Sen 4, ben belki 3'üm, belki 5'im, öyle bir şey yani. O kadar tatlıyız ki. Enis böyle duruyor.
20 yıl önce.
Ben böyle falan bakıyorum. Onu altlı üstü koyacağım Instagram'a. Onu da buraya bir yere koyacağım zaten video yayınlandığı vakitte. Bu Enis'le Beniz, tamam mı? Şu ikili, şu ikili, tamam mı? Ve şu an bir tane çektik.
Onu gösterme.
Şimdi sürpriz, bak şöyle yapıyorum bak. Siz zoomlamaya çalışın orada. Gördün mü? Görmedin. Bunları şimdi alt alta yapacağım. Onları koyacağım Instagram'a. Ay çok komik oldu. Bak şu inanılmaz oldu.
Güzel oldu.
Güzel oldu. Şu an adaya geldik. Bizim kulübe geldik. Genelde insanlar burada bol bol dolu dolu vakit geçiriyor. Şimdi Enis'in şurada birazcık böyle bir havasını cıvasını alacağım. Tutturdu, yok ben işte çok oynadım. Askerde masa tenisi benden sorulur bilmem ne falan filan diye. Şimdi bugün onu böyle iki tokatlayalım. Hatta biri gelir de bizi belki uzaktan çekerse bir iki top görürsünüz. Bu akşam bir tane etkinlik var. Dani mi Dani mi? Hiç önemli değil. Ben Dani demek istiyorum. O zaman seni şurada iki tokatlayalım da. Deyip bu arada düşsene mesela. Bir oynamaya başla sen bambaşka falan. Çok sağ olun. Hazır mısın? Gel iki top, gel iki top şu an atalım.
Direkt al.
Biliyorsun değil mi? Biliyorsun masanın üstünde oynanır. Seninle anlaşma yapacağız. Gel. Gel bakalım. Gel bak bir şey söyleyeceğim. Kaybeden, tamam mı? Ya şu an ya akşam üstüne su ve ayran içmeyecek şekilde 2-3 adet acı biber turşusundan yiyecek. Acı biberde bence anlaştık seninle.
Acı biber ben hiç yiyemem. Bir ısırık alırım ama.
Bir lokma. Bir adet.
Bir lokma.
Bir adet. Tamam, anlaştık. Bunu hatırlatacağım sana.
Bir adet değil.
O zaman bittiğinde açacağız yine, tamam mı? Şimdi ben sana karşı kaybettim ve sana karşı sözümü tutmam lazım.
Sen yiyeceksin işte.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Hepsini bir kere de yemem.
Pis bir acı. Dilim yandı. Ama sen bayağı iyi masa tenisi oynadın ha. Şimdi ada turu yapacağız. Nasıl bir şeyle mi, buggy ile mi yoksa abi ağzım yanıyor konuşsana.
<laughs> Ben de.
Deniz taksi diyorum be.
Yok yok.
Taksiyle.
Golf arabası.
Golf arabası, tamam.
Ama golf yok burada.
Nasıl golf yok? Ha, fayton yerine bu arada onlar getirildi.
<laughs> Evet.
Onu söyleyelim. Kalpasan'ın oraya kadar çıkacağız. Oradan birkaç görüntü çekeceğiz. O zaman arkadaşlar ben ve size eşlik ettiğim acımla güzel yedim ha. Bak cidden güzel yedim. Ama sözümü de tuttum. Helal olsun, sen de çok iyi oynadın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. O zaman artık buggy'de görüşmek üzere. Bay bay. Tamamdır. Çok sağ olun. Arkadaşlar burası en meşhur Kalpazankaya restoranı. Buraya Burgazada'ya gelecek olursanız ki gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Özellikle Eylül ayına kadar. Hem yemek yemediğimiz için hem de işte sadece bir görüntü çekeceğiz diye girdiğimiz için normal olarak işletme çok bunu tercih etmedi. Ama yine kısa da olsa bir mezeleri gösterebildim size. O zaman arkadaşlar artık aşağıda adada şeyde, aman adada diyorum. Bizim kulüpte açarız değil mi? Bizim kulüpte bir tablomuz yok mu abi?
Var.
Tablomuz var. Tamam.
Koltuk altın çok boş durdu Enis'ciğim.
Ya hadi ya.
Beni masa tenisinde yendin. Lafım yok. Buna cezamız. Cezayı sen belirle Doret. Hadi sana bırakalım. Ben cezasız oynamam.
Ceza yok ya.
YouTube dediğin şey ceza arenasıdır.
Çocuk çocuk parkında kaydıraktan 100 kere kaysın. 10 kere
100 kere.
Oo, buna net varım.
abarttım.
Elini uzat.
10 kere.
Elini uzat.
10 kere.
Anlaştık.
Tamam 10 kere.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. O zaman tavlamız bittiğinde açıyorum tekrardan.
Kayıt.
Görüşürüz. Hangisi lame ya? Dostluk kazansın diyorum. 2-2'deyiz şu an. Yalan mı? Sen hakkını verdin. Ben de birazcık sallapati şansa. Sen hakikaten iyi oynuyorsun. Ama sen masa tenisinde kazandın. Şu an benim birazcık kazanma hakkım. Ama şu an kaybedebilirim. Kaybedersem 10 kere şuradan da kaymak istemiyorum. Ne yapacağımızı bilemedim. Masa tenisinde bana bir ceza koyacak mısın eğer oynarsak?
Yo.
O zaman ben direkt masa tenisi oynamayı tercih ederim. Nasıl bir teklif bu? Şu an acıdın mı?
Acıdım falan. <laughs>
2-2'deyiz. Bir el daha var normalde 3'e tamamlamak için. Bana diyor ki gel diyor ping pong'a geçelim diyor. Normal şartlarda bizde pek öyle pes etmek kalkmak falan yoktur ama şu an kaybedersem 10 kere şuradan kaymak istemiyorum. O yüzden gel bence biz ping pong'a devam edelim. Bu arada şaka bir yana arkadaşlar, şu an hava bir anda kötüleşti. O yüzden yani Temmuz ayı Temmuz ayı dedik, şu havaya bakın Allah aşkına. Şimdi hazırlanacağız ve ondan sonra limana gideceğiz. Evet. Buradaki Beefs'e geldik. Şu an hepimiz açız diye düşünüyorum. Keyifler yerinde mi abi? Şöyle bir lokmanı at ağzına.
Öyle olmaz.
Lokmanı at ağzına. Öyle olmaz mı?
Benim seyirci kitlem var.
Aşırı keyif ama. Bravo. Saate bakar mısınız arkadaşlar?
Yarım o ya ne? Senin saate gel.
Nereye yerim abi ya?
Çift 011.
Bu arada hava kötüleşti diye. Aslında şu an normalde çok kalabalık oluyor. Şu an bir tık kötüleşti diye. Değil mi? Böyle bir yağmur çiseydi bilmem ne. Ondan dolayı insanlar gelmedi. Artık yarın görüşmek dileğiyle. Allah herkese güzel uykular, istirahatler versin demek lazım. Ancak öpücük. Ancak öpücük, haydi good night. Yarın see you. Evet. Günaydın. Sanki 2 saat önce uyanmamış gibi herkes bir giyinmiş, herkes bir hazırlanmış.
Günaydın.
Şöyle. Bir şey diyeceğim.
Ben en çok
Benim en sevdiğim bu arada bana göre her gün bir brunch günüdür. Bak pazar günü dedim mi? Değil mi anne? Tam bir brunch günü oluyor. Dur şurayı da çekelim ya. Gündüz gözüyle de size gösterelim.
Var ya şu an gerçekten hani buranın havasını size tarif bile edemem. Hafif böyle ıslandı ya hava, biraz böyle çiseliyor vesaire. Şu an begonvillerin size hani o kokusunu tarif bile edemem. Tamam o zaman hadi. Bize afiyet şeker olsun.
Hadi.
Pazar kahvaltısı şerefine Yasmin'in kanalına abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Vallahi birkaç saat daha buradayız. Henüz daha ne yapacağımız belli değil. Kahvaltımızı edelim. Ondan sonra işte ya kahveciye ya belki birkaç adım tur atmaya. Çünkü şimdi 1-1,5 kiloluk kahvaltı edeceğiz. Sonra görüşmek üzere. Bay bay. Dönmeden dedik ki bir masa tenisi oynayalım. Kazanıp öyle döneceğim. Tabii ki masa tenisimizi oynadık. Yine Enis beni yendi. O yüzden oraları çekmedim. Çünkü kaybetmekten sıkıldım abi sana karşı. Ve ne olursun bunu profesyonellikle ele al. Çünkü gerçekten bayağı başarılısın. Şaka bir yana aşırı eğlendik. Artık vapurda ya da evde görüşmek üzere. Enis şapkayı at buraya, öyle kapatacağım. 1, şapkayı at. 2, 3. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Bir sonraki videolarda zaten tekrardan bir araya geliyor olacağız. Sizinle vloga devam eder miyiz Yasmin? Bence devam ederiz. Ne diyorsun? İlla ki bir Bodrum Çeşme. Zaten malum zaten bu ekonomik durumda başka gidecek <laughs> bir şey yok ama.
Belki bir Gökçeada yaparsın.
Gökçeada, Bozcaada olabilir. Dur bakalım. Ben bir iki bir şey daha vloglamayı düşünüyorum. Siz de lütfen bana fikirlerinizi, yorumlarınızı yapın. İzlemekten keyif alıyor musunuz? Benden ne gibi yerlere gitmemi, ne gibi şeyleri denememi, göstermemi tercih edersiniz? Çünkü bence onların da fikirleri çok önemli. O zaman sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Son kere söylüyorum. Çok öpüyorum. Bay bay.